Ben anladım seni, yorma kendini, yaptım aşkına yok ifadesi. Anladım ötesi, bana bu ifadesi. Aa, canlı yayın başlığı aynı kalmış. Ayıp ediyorsun. Kaydet diyeyim. Tekrardan bakıyoruz. Evet. Çok güzel. Yayındayız arkadaşlar. Aleykümselam. <coughs> Yusuf Bey nasıl keyifler? Ben ne dedim size Yusuf Bey geçen gün? 2 yayın önce. Ne dedim? Burası kendi trendinin tepesi dedim değil mi? Ya baba baba biliyor ya. Baba biliyor. <laughs> Alsaydık şimdi ölümüne zarardaydınız. Altcoin'lere bak. Yerden yere vuruyor dominans altcoin'leri. Her gün eksi 5, eksi 10, eksi 20. Her gün. Hatta şöyle bir şey var. BTC geçenlerde şey yaptı. Bir 3000 3000 <laughs> dolar falan yukarı çıktı. 3000 dolar yukarı çıkarken altcoin'ler dominanstan dolayı hala böyle ölümüne sallanıyordu, yani yerle bir oluyordu. BTC'nin yükselişi daha baskın olur. Hatta ve hatta bir önceki yayında ne dedik arkadaşlar? Şimdi yok estağfurullah, işin piri olduğumu iddia etmiyorum. Sadece yeterince bildiğimi iddia ediyorum. Ben teknik analizde öyle aman aman iyi değilim bu arada Yusuf Bey. Teknik analiz yanıltır. Önemli olan doğru projeyi bulup üstüne yatmak. Uzun süre. Ne dedim? Şurası güçlü destek olarak edinebilir burayı dedik değil mi? Bak önceki yayında çizdik burayı. Bak buradan döndü BTC 3000 dolar değerlendi. Burada yani çok inanılmaz mesela böyle 4 saatlik grafikte bir likidite operasyonu döndü aslında. Yani böyle BTC'nin %3 çıkıp tekrar %3 düşmesi, İnsanlar tam longa yükselmişken yani şuradan gidiyor, diyorsun ki artık bu sefer kıracak. Ama bir sonraki mumda, saat 7 mumuydu galiba bu da. Yok 5 mumuymuş, akşam 5. Aa, ben buradan zaman dilimini değiştirmiştim gerçi değil mi? UTC 3 olması lazım.
Neye göre ayarlıyoruz acaba bunu? Neyse şimdi hiç uğraşamayacağım. Yani mevzu bu. Bir BTC analizi patlatalım mı arkadaşlar yayının başında? Keyifler yerinde abi. Bak BTC çakılıyor, keyfim gerçekten çok yerinde ya. İnanılmaz yerinde. Şimdi bu daralanı söylemiştik. Trendi biraz yukarı taşıdık geçtiğimiz yayınlarda. Neden? Şu 72 bindeki böyle bir burada da aslında likidite operasyon çekildi. Neden? Çünkü insanlar şu trende sadık kalacağını düşündü. Yani şurada aşağıdaki dokunuşa sadık kalarak bir düşüş gerçekleştireceğini düşündü. Oradan döneceğini düşündü. Şuradaki iğneleri de anlarsınız zaten günlükte. Ama sonraki böyle bir 200 dolar 300 dolar yukarı atması, yüksek kaldıraçta işlem açıp teminat olarak hani böyle likidite oranını yukarı çekersiniz ya. Teminat olarak içeride çok fazla para tutmayan arkadaşları çatır çatır avladılar burada. Yani o 200 dolar inanılmaz bir 200 dolar arkadaşlar. Öyle hemen ha deyince şey olmuyor yani. O para tekrardan borsaya aktarayım, likiditasyon az bir şey beklesin. Likiditasyon seni beklemez. Yani şey olduğu anda, paran olmadığı anda içeriden direkt paranı elinden, cebinden çeker alırlar yani, öyle söyleyeyim. Altından donunu alırlar, donunu. O yüzden vadeli piyasa biraz sıkıntılı. Şükür bizim o işlerde ipimiz yok. Spot daha güvenli abi. Güvenli liman. Para kolay kazanılmıyor çünkü. Kesinlikle evet Yusuf Bey. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu desteği kaybetmesini bekleyeceğim. Eğer desteği kaybetmez de tekrardan 72-73'ü kırarsa zaten altcoin sezonu benim için başladı demektir. Çünkü aynı oranda dominans da çok fazla yükseldi. Yani dominansın düşüp BTC'nin yükselmesi lazım ki altcoin sezonumuz gelsin. O yüzden ne diyoruz abi? Ya 61'i bekleyeceğiz ya burada işleme girmeyeceğiz. Çünkü burası şu trendin tam ortası bak. Şöyle bir daralan trend var. Bu trendin tam ortasındayız şu an arkadaşlar. Yani trene daha durmadan atlamak gibi bir şey. Trenin durmasını bekleyelim önce. Doğru vagona binelim. Ondan sonra ona göre yolumuzu çizelim. İneceğimiz durak neresi zaten çok çok belli. Şu dolaylar 120-140 arası.
Çok da bir şey kalmadı. Ya zararda böyle bekleyip karamsarlığa kapılan arkadaşlar var. Onlar için bir şey söyleyebilirim. Net bir şey söyleyebilirim. Aleykümselam Yunus Bey, hoş geldiniz. Net bir şey söyleyebilirim abi. Olay tamamen şu, bakın arkadaşlar. Şimdi BTC burada bir hareket yaptı değil mi? Bu şekil bir hareket yaptı. 3000 dolar, 5000 dolar, bilemeden 10.000 dolarlık bir yatay seyri gösterdi. Günlükte, haftalıkta da işte hemen hemen öyle. Şimdi BTC buradayken, BTC böyle bir hareket yapıyorken şu hareket abi. Bak gösteriyorum, çizip gösteriyorum haftalıkta. 7-8 haftalık, 9 haftalık bir dönem. BTC böyle yatay hareket ediyorken spot piyasada sen %70, %80 zarara girdiysen, ekranda çok ufak gözüküyor size değil mi? Çok küçükmüş gibi gözüküyor. Peki BTC şöyle yükselirken kaç x kar edersin? Bunu hiç düşünüyor musun? Yani şimdi burada sabrediyorsun. Meyvesini burada yersin abi. Bu sabrın gerçekten meyvesini şurada yersin. Olay biter yani. Bak burada %70 zarardasın. Bir de şöyle yükseleceğinde ettiğin karı düşün. Onun için sabretmeye devam et güzel kardeşim. Ha bu esnada ya hocam benim ekran bağımlılığım var. Ben ekrandan uzak kalamıyorum. Ben bilmem ne yapamıyorum. Şudur budur falan filan diyorsan ne yap biliyor musun abi? Senin için çerez parası olabilecek bir parayla day trade yap. Gir yükselenlere. Gir abi, yükselenlerde kaç tane zaten 10 tane coin gösterme. 10 tane coin gösteriyor. Gir yükselenlere, oradakinden istediğini al ya. Proje sahte proje çıksın, başka bir şey olsun. O hani işlem açma, ekran başında durma, o heyecanı yaşa ama bunu senin için çerez parası. Ya bu kimi için 10.000 TL'dir. Adam portföyün genişliği vardır 400.000 500.000 TL. Onun için 1000 lira çerez parasıdır. Kiminin portföyü de işte 3000 liradır. O sen de o zaman 200 TL ile yap. Yani 300 TL ile yap. Hani 10 dolarla yap alımını. Mevzu tamamen bu. Yunus Bey, bir şey <laughs> söyleyeyim mi size? Ben bugün de normalde hani gecikecekti yayın. Geçenki yayında zaten biliyorsunuz ben bilgisayarın başında yedim yemeği. O yüzden <laughs> daha erkene maalesef alamıyorum. Yani ben bu yayını saat 10.30'da alıp 12.30'da kapatmayı gerçekten çok isterim. Ama işte dükkanı falan kapatıp geliyorum. O yüzden Hatta şöyle bir durum var Yunus Bey. Yani nasıl söyleyeyim size? Normalde benim mesela cumartesi günü gezme günüm. Yani ben gezerim, çıkarım, gezerim dışarılarda. İşte mekanlara giderim, bir şeyler yaparım. Ben onu da iptal edip yayını açıyorum. Ya da arkadaşları dışarıda bekletiyorum, kapının önünde bekletiyorum. Yani planları 1.30-2'ye göre falan yapıyorum ben cumartesi günü. Hani 2'den sonra katılırım arkadaşlar size. Siz gidin diyorum. Onlar gidiyorlar, ben sonradan katılıyorum. Yayın büyük ihtimalle çok uzun olmayacak zaten. Evet. Ya estağfurullah. Dükkanı kapatıp geldiğim için biraz böyle hani geç oluyor. Çok erkeni de alamıyorum. Ama şey işleri bir düzenine oturtalım şöyle. Ondan sonra artık burada sabahtan akşama kadar da yayın yaparız yüksek ihtimalle ya. Nerede yaşıyorsunuz? Valla Ankara'da. Siz neredesiniz Yusuf Bey? Yok, sosyal medya fenomenlerinin çoğu şöyle Yusuf Bey, bakın. Benim Twitter profilimde şu vardır. Ben kod adı kullanmam öyle. Sevmem yani kod adı falan kullanmayı. Profile tıklıyorum. Bakın 06 Ankara. İsmim, soy ismim, yaşadığım şehir yazar yani burada. Ha, şuradan gireyim kripto zırt. Tanımazsın adam hangi şehirde, ne iş yapıyor, kaç yaşında, neyici. Yani çoğu şey bak böyle Victor, Victarion. Adam nedir, kimdir, ne ayaktır hiç anlamazsın. Şansımıza da tam böyle ismi olanlar çıkıyor ya. Byte Blitz. Deli gibi airdrop paylaşmışlar sponsorlu. Bingöl. Ankara aynen. <laughs> Yani mevzu tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle bir yüksek ihtimalle spot piyasada hani alım yapacaksak da böyle bir iki haftalık bekleme sürecine girebiliriz. Hatta belki 3 haftalık bekleme sürecine girebiliriz. Süreç tamamlandığında eğer 61 bin dolara düşüş gerçekleşirse O zaman diyeceğim ki arkadaşlar eklemenizi yapın. Elinizdeki nakit oranını bitirin. Süreç biraz sancılı olabilir bu arada. Yani size hani nasıl söylemem gerekiyor bunu? Bakın şurada 150-200 dolarla insanları deli gibi likidite ettiler. Şunun altına sarkabilir arkadaşlar. 60.800. Bu trendin altına sarkarsa zaten burada kalıcılık sağlamayacaktır diye düşünüyorum. Yani şurada, şu kısımda hani böyle mumlar atarsa kalıcılık sağlamaz. Tekrardan yükselip burayı da bir fake out olarak bırakır. Buradaki likiditasyonu da toplar. Daha sonra yükseliş eğilimi tekrardan devam eder. Zaten bu sefer hani üst trende değdiğinde artık kırması gerekiyor. Çünkü trendin artık sonuna gelmiş bulunuyor. Sonuna geldiğinde ne yapar? Kırılım, retest. Yani kırdıktan sonra üst trend bandını tekrardan ben gidiyorum ya bir şey unutmuşum burada deyip devam eder. Hatta retest bile sorunlu olabilir. Çünkü ne vardı arkadaşlar? Ne yapmaya başladı insanlar? Yapay zekayı trade'e entegre etmeye başladılar. Bakın yapay zekayı trade biçimlerine entegre etmeye başladılar. Artık sistem biraz otomatikleşti. Bu durumda balinalar ne yapıyor? Vadeli işlemin balinaları. Retail market makers biz bu arada hani spot piyasa yapıcı deniyor buna. Retail market maker olmayan normal market maker olan arkadaşlar ne yapıyor? Balinalar, asıl balinalar o yapay zekayla işlem açıp kapatanların böyle çatır çatır işlemlerini likidite ediyor. Olay tamamen bundan ibaret. Yo estağfurullah Yunus Bey, Allah'a emanet olun. Zaten ben yayını çok uzun tutmayacağım. Bu yayın çünkü insanlar hem yola çıktılar hem işte köyüne gidenler var, başka bir şey yapanlar var. Son artık bayram öncesi böyle toplananlar var. O yüzden şey yapacağım. Biraz yayını kısa tutalım. Zaten cumartesi günü görüşemeyeceğiz biliyorsunuz. Yani bayram sonuna kadar görüşemeyeceğiz. Bayramdan sonraki hafta bir 10 gün, 15 gün falan. 12-13 gün yayın olmayacak. Bayram öncesi son diyelim ya. Hatta sormak istediğiniz bir şey varsa soruları alayım, ben yavaştan kapatayım yayını. 15 dakika 20 dakika yeterli bizim için. Reklam geliyor mu ya bu arada izlerken? Yayının ortasında şak diye böyle reklam veriyor mu YouTube?
Yusuf Bey, günün hangi gün olursa olsun istediğiniz gün, istediğiniz saat yazın bakın. Katıl aboneliğinin ayrıcalığı kesinlikle bu. Bakın tekrar söylüyorum. Hangi gün, hangi saat olursa olsun, hafta içi, hafta sonu, bayram, seyran. Katıl aboneliğinin ayrıcalığı bu. Yazarsınız, hiç önemli değil. Coin de olabilir, başka bir şey de olabilir. Müsait olduğum ilk vakitte direkt çat diye hemen bakarım. Ondan sonra yani hemen çat diye bakarım müsait olduğum an. Yani size ama mutlaka cevap veririm. Bakarım, cevabını yazarım. Bu sizin ayrıcalığınız. Yani bu kanalda katıl aboneliği olan kişilerin ayrıcalığı bu. Benle direkt iletişime geçebiliyor olmak. Çünkü düşünsenize. Yani mesela yayını arka planda izleyenler vardı burada. 15 kişi, 18 kişi, 20 kişi olduğumuz zamanlar oldu bizim. 22 kişi olmuştu bu yayın. Kaç kişi yazabiliyordu? 4 kişi yazabiliyordu. Kaç kişi de benim Telegram adresim vardı? O sadece oradan yazabilen 4 kişi de vardı. Yani mevzu tamamen bu. Adam deli gibi merak ediyor aslında coin'i, hani şey yapacak, sormak istiyor. Şunu düşündüler kafalarında otomatikmen. Ya yarın bir gün işte şey yayını açar. Herkese açık. Sadece katıl abonelerinin yazabileceği değil de herkesin yorum yazabileceği bir şey olur. Yayın olur, ben o zaman sorarım. Çok da acelesi yok gibisinden. Şunu hiç düşünemediler. Bütün yayınlar sadece katıl abonelerine özel olacak bundan sonra <laughs> dememi düşünemediler. Biz de öyle yaptık. Ben tekrardan yayınları herkese açık hale getirmek istemiyorum. Yayındaki yorumları daha doğrusu. Herkese açık hale getirmek istemiyorum. Kanal bu şekilde devam edecek. Çok cüzi bir rakam. Yani böyle kimseyi öldürmeyecek. Hani böyle mahvetmeyecek bir rakam. Yani sigara içen adam için günde bir paket sigara parası falan. Ona yakın bir para. 5-6 ekmek parasına en ucuz abonelik o kadar yani. Ben 500 liralık katıl aboneliği satıp şey yapan da gördüm. İşte böyle saçma sapan ya kripto kanalı adam saçma sapan muhabbetler yapıyor arkadaşlar. Saçma sapan muhabbetler. Onları da gördüm mesela. Daha bizim daha bu zamana kadar kimseye zararımız dokunmadı. Şükürler olsun.
Portföyü çektiğim günden bugüne kadar özellikle 100x serisi için konuşuyorum. Portföyde videoyu çektiğim günden bugüne 40x'in üzerinde hala karda olan arkadaş var. Portföy genelinde 40x. Tabi bu 60-65'leri de görmüştü. Ama işte düşüşten sonra, şu düşüşten sonra bir 15-20x bayağı böyle çalkalandı. Size şöyle söyleyeyim. Benim delist olan projem de var. Yani mesela videosunu kaldırmadım. Strong Token. Delist'te ama hala 5x 6x kardayım abi. Niye satayım ya? MetaMask'a aktarırım. PancakeSwap'a bağlarım cüzdanımı. Strong Token'ı oradan satarım. Derdime ne oldu? Hani diğer coinlerim yürümüş zaten. 7x, 8x, 10x. Ben o videoları BTC 15K'dayken çekmiştim bak. 15K'dayken. Böyle bir şey yok. Ha, almayan da ne zaman bunun farkına varır? Onu da söyleyeyim. İşte yani şu videolar da mesela katıl abonelerine özel 100x serisindeki videolar. Sonradan o da katıl aboneliği açıldıktan sonra yaptım bunu. Dedim artık bedavaya öyle millete amme hizmetinde <laughs> bulunmaya gerek yok. 100x serisindeki videolarda mesela şöyle bir şey var. Çoğunda mesela 15.000'de toplamışsın artık 5 centten. Bak şu coin'i 5 centten topladık ya biz 0.05 centten. Dibin dibinin dibi. Bu bir ayrıcalık arkadaşlar. Yani şu iğne attığı yerden coin'i toplatabilen bir adam bulamazsınız siz. Şuradan toplatabilen bir adam bulmanıza mümkünat yok. O yüzden ne yapacaksın abi? Ayda 60 TL vereceksin. Güvenilebilir. Sana mal kitleme derdinde olmayan, işte yani sponsorluk alacağım diye milleti böyle pert etmeyen. Yoksa ben giderim 50 tane shitcoin'le anlaşırım arkadaşlar. Yayın başı da 30 dolar alırım bu arada. Her coin'den 30 dolar. Öyle bedavaya iş yok. Adamlar shitcoin derim ki bunlar arkadaşlar, bunların furyası geliyor. Bak BTC tepe bölgede. Bunların furyası gelecek yakında. İşte mesela şurası. BTC'nin tepesi 61 bine sert düşecek. Shitcoin'ler değerlenecek derim. Size var ya çatır çatır shitcoin aldırmasını da bilirdim. Gerçi unuttuk da shitcoin <laughs> aldırmayı, orası da ayrı bir mevzu.
Normalde sadece teknik analizde bu sürecin sonunun, hani bu sürecin en geç zamanının 17 Eylül olduğunu gösteriyor. 17 Eylül Salı. Ama şöyle söyleyeyim, bundan önce çoktan kırılımı yapıp retesti alıp yürümüş olması lazım. Yani biz Haziran'dayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, ben 3 ay bekleyemem bu arada. 81'i falan BTC'nin 3 ay içinde çoktan kırmış olması lazım. Çoktan. Kırdıktan sonra da 93, 122, 146. Yani bu arada arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size. 15.000'den gelirken de öyle bir anda gelmedik ha. Bir yükseldi, 24 yaptı. Tekrar bir 19'a düştü. Tekrar 30. 30'dan 24, tekrar 31, tekrar 25. Yani böyle sancılıydı bu süreç. Hani kolay bir süreç değildi. Tekrardan 66.000 dolar. Ha, şuradan sonra hızlandı. 47.000 dolar kırıldı. Süreç sonra hızlandı. Ama mevzu nedir? Mevzu tamamen şu sancılı sürecin bitmesini beklemek. Bu bittikten sonra burada portföy genelinde %30, %40, %50, %60 zararda olan insanlar şurada ekmeğini yiyip çok da piyasadan uzaklaşmış olacak. Ne yapacağız? Hemen başka bir şeyin yayınını açacağız. Yani burada kripto yayını açarım. Ama saçma sapan işte şu coin ne olur, bu coin ne olur sorusu soranlar olur. Sadece teknik analiz izleyeyim de günlük %10'u %20'yi cebime atayım kısa vadede. Çıkayım. Biz böyle bir kanal değiliz arkadaşlar bu arada. Yani şurada biz ya 30x'teyim diyecek ya şeydeki adam. Kardeş sen bu coin'i soruyorsun ama ben 45x kârdayım. Ben <laughs> istiyorsan biraz satayım da düşsün sen öyle al falan diyecek yani. Sadece 2 aylık bir sabır süremiz var arkadaşlar. Bu esnada da savaşın hiçbir şekilde dünyaya sıçramamasını umut ediyorum. Bakın sıçramamasını. Yani savaş dünyaya sıçramaması lazım ki biz ekmek yiyelim. Yoksa kimse <laughs> bırak ekmek yemeyi, ekmeğe dürbünle bakanlar falan olacak yani. Öyle şey falan olarak da değil ha, yatırımcı olarak, ülke olarak. Maalesef biz de onlardan bir tanesiyiz demek istemiyorum da diyeceğim abi. Yani üzücü durum. Hani ülke çok iyi durumda değil arkadaşlar. Savaşa girecek durumda değil yani Türkiye.
<coughs> Evet. <clears throat> Ne yapacağız? 20-25 dakika oldu. Talat Bey de ortalıklarda yok. Normalde çoktan selam verirdi gelmiş olsaydı. Ben biraz Path of Exile atacağım. Ondan sonra yatacağım. <laughs> Bir isteğiniz arzunuz var mı arkadaşlar? Aynen. Son coin bükücü. 100x bükücü 100x. Direkt 100x bükücü ya adam. Yalnız bu arada mesela Yusuf Bey bakın ciddi manada böyle yayını izleyip kendimi ya ben bu işe geliştirerek kendimi geliştire geliştire gideceğim. Bu saatten sonra bana karada ölüm yok diyen adamlardan bir tanesi, böyle çok nadir tanıyabileceğim. Ve çok ince böyle püf nokta detay verdiğim şeylerde bile tek seferde kaptı Talat Bey. E, bu adam yatırım piyasasında yarın bir gün başka bir piyasaya heves salsa BTC 140 bin 150 bin olduktan sonra o yatırım piyasasında da ustalaşacağına kesinlikle eminim. Çünkü Talat Bey'in bana ilk attığı coinlerle şimdiki coinler arasında dağlar kadar fark var. Yani bunlar gerçekten mesela atıyorum eskiden 40 coin söylüyordu. 35'i bunların hani şey 5'i de şüpheli. Ama şimdi sağlam 4 tane coin söylüyor ve 4 coin'in 3'ü şey böyle 100x serisine aday olabilecek çapta coinler. Hani mesela Open Ocean'ın ben o kadar düştüğünü fark etmemiştim. Talat Bey bana şey yaptırdı, fark ettirdi. Yani Open Ocean muazzam bir proje. Ben baktığımda piyasa değeri neredeydi? Şimdi piyasa değeri nerede? Vallahi Allah nazardan saklasın ya. Bu arada asla çekinmeyin Yusuf Bey. Hangi gün, hangi saat olursa olsun kesinlikle yazın. Başka sorunuz varsa cevaplamaktan büyük memnuniyet duyarım. Yayını kapatacağım zaten. Yayın tekrarı nedense daha çok izleniyor arkadaşlar. Yani 500 falan izlenmeye başladı bazı yayınların tekrarı. O adam için herhalde bayağı önemli yani o yayın. Rica ederim arkadaşlar, hepinize bol kazançlar, hayırlı, kazasız, belasız bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.